Ve merhabalar, hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki videomu şu sözlerle sonlandırmıştım. Şimdi de sizlere 3. ve 4. aşamayı güzel örneklerle anlatayım, ardından günlük çizim rutininizin nasıl olacağını öğreteyim. Günlük çizim rutininizi öğretmek için bir internet sitesi tavsiyesi vermem gerekiyordu ve bu siteyi öğretmek için önceki videoda da dediğim gibi site sahibinden izin istedim ve izini de aldım. Öyleyse başlayalım. Şimdi ilk öncelikle 3. ve 4. aşamayı anlatacağım. Ardından da günlük çizim rutininizin nasıl olacağını öğreteceğim. Şöyle ki ilk videomuzda birinci ve ikinci aşamayı anlatırken çok açıklayıcı ve net olabiliyordum, değil mi? Mesela birinci aşamamızda eylem çizgisi atmamız gerektiğini belirtiyordum ve bunun C, S ve I harflerinden birisi olacağını söylüyordum. Emin olun C, S ve I harflerini atmak herkes için çok kolaydır. İkinci aşama biraz daha zordu fakat o da aynı şekilde açıklayıcı, net ve tatmin edici sözlere sahipti. Fakat üçüncü ve dördüncü aşama böyle olmayacak. Üçüncü ve dördüncü aşamayı anlatabileceğim net ve kısa bir cümle grubu yok. Çok fazla ayrıntısı var ve benim bu ayrıntıları anlatmam için canlı yayınlar açmam gerekiyor. Bir çizimi bitirdiğim uzun bir video veya tıpkı bu video gibi ufak ve açıklayıcı bir sürü videoya ihtiyacım var. Şimdi daha iyi anlamanız için 3. ve 4. aşamayı özet bir şekilde anlatıyorum. Üçüncü aşama hepinizin de bildiği gibi eskiz atmaktır. Yani karşımızdaki modeli silik çizgilerle ifade edebilmektir. Dördüncü aşama ise yine hepinizin bilebileceği gibi bu silik çizgileri netleştirmek ve resme bir gölgelendirme atıp bitirmektir. Hal böyle olunca da dediğim gibi birçok ayrıntısı oluyor ve benim tüm bunları anlatabilmem ve öğretebilmem için az önce dediğim gibi canlı yayınlar açmama, uzun videolar atmama veya bu video gibi ufak ve açıklayıcı bir sürü video atmama ihtiyacım var ki bunların hepsini yapacağım. Hatta şu anda ekranda izliyor olduğunuz hızlandırılmış çizim videolarının uzun halleri bende var ve Art of CNB kanalımızda paylaşacağım. Ve evet, bu videoların tümü anlatımlı. Peki ya neden öyleyse size birazdan günlük çizim rutininizi öğreteceğim dedim? Çünkü 3. ve 4. aşamayı öğrenmenin en iyi yolu herkesin belirli bir çalışma rutininde kendi çizim tarzını oluşturmasıdır. Siz bu 4 aşamanın farkında olup her çizim yaptığınızda eskiz atma ve gölgelendirme beceriniz yükselecektir. Ve ek olarak benim de paylaşacağım bu ufak videolardan bir sürü tecrübe desteği alacaksınız ve evet, tüm bunların hepsi bedava. Öyleyse artık günlük çizim rutininizi öğretebilirim.
Line of Action bu sitenin adı, yani Türkçesiyle eylem çizgisi. Günlük çizim rutininizi bu 4 kategoride yapacaksınız. İnsan çizimi, eller ve ayak çizimi, yüzler ve ifade çizimi ve hayvan çizimi. Bu 5. seçenek sadece abonelere özel diyebiliyorum. Kendimizi hangi konuda eksik hissediyorsak bu 4 kategoriden birisini seçiyoruz. Bizim konuştuğumuz konu figür çizimiydi, o yüzden bunu seçiyoruz. Diğer 3 kategoriyi de yeri geldiğinde anlatacağım. Siteyi Türkçe yaptım. Figür çizimimizi seçtik. Önümüzdeki tabloyu tüm herkes görüyordur. Burası günlük çizim rutinimizi oluşturacağımız yer. Birinci soruya bakalım. Ne çizmek istiyorsunuz? Sadece çıplak modeller, sadece kapsam dahilindeki modeller. Yani kıyafetli modeller. Biz sadece kıyafetlileri seçelim. Cinsiyet olaraksa tüm cinsiyetleri seçiyorum ve yaş olaraksa yetişkinleri tercih ediyorum. Bu seçtiklerimiz doğrultusunda sitenin hafızasında 956 tane resim varmış. Ve sitenin sahipleri veya sahibi sıklıkla da yeni fotoğraflar eklemeye devam ediyor. Şimdi geldik en önemli kısma. Ne tür bir seans istiyorsunuz? Hepsi aynı uzunlukta ve sınıf modu seçeneklerimiz var. Hepsi aynı uzunlukta adı üstünde. Ben 10 dakikayı seçersem ve çizim yapa tıklarsam önüme çıkacak her fotoğraf 10 dakika boyunca gösterilecek ve 10 dakika bittikten sonra otomatik olarak diğer fotoğrafa atlayacak. Ve sağ üstte bir sayacımız var. Bakın, başlatıyorum ve bu sayaç azalmaya başlıyor. Buradan ne kadar süreniz kaldığını görebiliyorsunuz. Burası böyle. Yani ben saniye kısmını seçerim. Saniye cinsinden 1200 yazarım. Çizim yapa tıklarım ve önüme çıkan her fotoğrafı 20 dakika boyunca çizer, canım sıkılınca da çıkarım diyen olursa burayı rahatlıkla kullanabilir. Peki ya gel gelelim sınıf moduna. Burası benim kullandığım yerdir çünkü bana en uygun olan yerdir ve genelde bir saati seçerim. Peki ya bir bakalım ne varmış bu bir saatte? Fareyi bir saatin üzerine getirdiğimde gördüğünüz gibi yanda bir tabela açılıyor ve bu tabela bize bu seans hakkında bilgi veriyor. Öyleyse bir bakalım bu tabela bize ne anlatıyor? İlk öncelikle önümüze 10 tane fotoğraf koyacakmış ve her birini çizmemiz için bize 30 saniye verecekmiş. Peki ya ben 30 saniye içinde bir resmi nasıl çizeyim derseniz bunu birazdan anlatacağım. Şimdi devam edelim. Bu bittikten sonra önümüze 5 tane fotoğraf koyuyor ve her biri için 1 dakika veriyor. Bu da bittikten sonra 2 tane poz koyuyor ve her biri için 5 dakika. Ardından bir tane poz için 10 dakika ve mola. Ki bu molayı hemen atlayabiliyorsunuz. Bu mola da bittikten sonra son bir tane poz koyuyor ve bunun için bize 25 dakika veriyor ve ardından Bir saatlik çizim seansınızı bitirmiş oluyorsunuz. Tebrikler! İşte günlük çizim rutininiz. En azından benim günlük çizim rutinim. <laughs> Şimdi daha iyi anlamanız için bir saatlik çizim seansını canlı canlı önünüzde yapayım ve ardından ayrıntılarıyla açıklayayım. Başlayalım. Şimdi ben bu 30 saniye içinde ne yaptım? Ben bu 30 saniye içinde sadece eylem çizgilerini attım. Tıpkı size ilk videoda öğrettiğim gibi. Az önce demiştim ya hani bu 30 saniye içinde ne yapılacak diye. Şimdi size onu anlatmış oldum. Yani kısacası bu 30 saniye içinde resmin sadece birinci aşaması yapılır. Ha tabi eğer saniyeniz artarsa kolların ve bacaklarında eylem çizgisini atabilirsiniz. Ama o başka videonun konusu. <laughs> Şimdi devam edelim. Peki ya 1 dakikalıklarda ne yaptım? 1 dakikalıklarda tıpkı size öğrettiğim gibi sadece ikinci aşamayı attım. Yani karşımdaki modelin her uzvu için bir geometrik şekil veya çizgi çizdim. Tabii ki anatomik orantılarına uygun olacak bir şekilde ve karşımdaki modele de uygun olacak bir şekilde. Artık tahmin edebileceğiniz üzere 5 dakikalıklarda, 10 dakikalıkta ve 25 dakikalıkta ne yaptığımı biliyorsunuzdur. 5 ve 10 dakikalıkta eskiz attım, yani 3. aşamayı yaptım. 25 dakikalıkta ise daha fazla vaktim olduğu için 4. aşamaya da girebildim ve sürem bitince de resmi bıraktım. 4. aşama hatırlayacağınız üzere net çizgiler atmak, gölgeleme yapmak ve resmi bitirmekti. Şimdi bu eylem çizgisi sitesinin gücünü daha iyi anlamanız için bu siteye 2 yıl önce ilk başladığım zamanlarki ilk çizimlerimden birkaç tanesine ve en son yaptığım çizimlerden birkaç tanesine bakıp karşılaştıralım. Ve ardından da videoyu bitirelim. Bu eylem çizgisi sitesinde yapmış olduğum en ilk çizimlerden ve bu da daha birkaç gün önce yaptığım portre çizim seanslarından birisi. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Bu da başka bir karşılaştırma. En ilk model çizimlerimden ve birkaç ay önceki son çizimlerimden. Aradaki o tarz farkını, o gelişmeyi görebiliyor musunuz? Line of Action yani eylem çizgisi sitesinin size katacakları sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Bu 4 aşamayı tekrar tekrar uyguladığınızda bilin bakalım ne elde ediyorsunuz.
Tabii ki akıldan çizimi elde ediyorsunuz. Ayrıca sadece bu da değil. Günlük olarak bu rutini yapmak size acayip muhteşem bir çizim hızı kazandıracaktır ve herkes bunu yaptıkça bu siteden edineceği ve keşfedeceği tecrübeler birbirinden farklı olacaktır. İşte bu yüzden ben burada bunları anlatıyorum ve burada bunları size öğretiyorum. Birbirimize destek olabilmek ve birbirimizi geliştirebilmek için, büyük bir sanat topluluğu oluşturabilmek için. İşte bu yüzden tüm bunları kazanabilmemiz adına, çiziminizi en uç noktalara taşıyabilmeniz adına bugünlük rutini kendinize en uygun biçimde yapmanız şart. Evet, sizlere bir insana nasıl çizileceğini en genel haliyle öğretmiş bulunmaktayım. Bunun gibi daha bir sürü video ile sizlere çizim tecrübesi takviyesi yapacağım. En ufağından en ayrıntılısına kadar. Line of Action sitesinin de mantığını anlattığıma göre hadi çalışmaya.